Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeniden kanalıma videoma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte annemin yardımıyla latte yapacağız. Ee, umarım güzel olur. Ee, ve arkadaşlar o çakal e, o çakal pazarcılar ne yapmış? Gitmiş bize e, önlerine güzelleri koymuş, büyük büyük olanları koymuş. Altlarına da hep çürükleri koymuşlar. E, gerçekten kızıyorum onlara. E, ve arkadaşlar şöyle bir e, duyuruda bulunayım. E, yeşilliklerinizi yıkarken veya çileklerinizi herhangi bir meyvenizi yıkarken sularınızı arkadaşlar israf etmemek amacıyla e, biriktirin. E, bahçeli evinizde oturuyorsanız, ağaçlarınız varsa ağaçlarınızı sulayabilirsiniz. E, çilek, çiçeklerinizi sulayabilirsiniz. E, öyle size e, böyle bir tane tüyo vereyim dedim. Evet arkadaşlar, şimdi çileklerimize geçiyoruz. Anne ben kesebilir miyim?
Kesebilirsin.
Ben keseyim.
Önce ellerini yıka.
Tamam.
Sen elini yıkayana kadar gel.
Ya anne hayır.
Daha çok var, kesersin.
Ben şey... Tamam, peçete alacağım. Tamam ben keseceğim.
Parmaklarına dikkat et, tamam mı?
Tamam. Anne, sen bunları al.
At. Tencerenin içine atabilirsin.
Tamam watch.
Parmağına dikkat et.
Ben gurmeyim. <laughs>
Gurme ayrı şey, şeflik ayrı şey Zeynep.
Biliyorum, gurme tadıcı. Değil mi?
Şef ne?
Şef yemek yapıcı.
Tamam.
Gurme tadıcı değil mi?
Evet.
Tadar. Mesela MasterChef'tekiler tad gurme.
O yeşil saplı olanları alma, tamam mı? Bunlar süs için ayrıca.
Tamam.
Küçük küçük yapabilirsin.
Biraz daha
Yiyebilirsin Zeynep. Tadım, tatmak istiyorsan yiyebilirsin.
Yok. Yok. Dur anne. Tamam. Arkadaşlar şekerimizi döküyoruz. Buyurun.
Yukarıdan dök. Ateşte biraz pişireceğiz.
Bitti. Arkadaşlar. Karıştırıyoruz şimdi. Birazcık su koyduk. Arkadaşlar şimdi e, püremizi e, buzluktan çıkardık. Arkadaşlar bunlar silikon olduğu için çabuk çıkıyor altı. Dur anne, altını göstereceğim. Bütün çıkartayım. Dur bir yapayım. Şu şekilde altı silikonlu.
Çevirdim arkadaşlar. Ters çevirdim. Oralar bitti.
Bak sana bir tane göstereyim kızım. Öyle yapmana gerek yok bak. Şöyle alttan bastır.
Yok ya anne. Ben böyle yapacağım. Olmuyor. Bunu yapar mısın? Bunu yapamadım anne.
O zaman altına biraz daha su dökelim.
Bitti.
Böyle.
Arkadaşlar şimdi buzlarımı koyuyorum. Altı tane koyuyorum.
Elinde biriktirme.
Oy. Üç. Bir tane daha. Geleyim. Üç. Üç daha. Altı. İki tanesini altı tane denemelik yaptım. Allah. Arkadaşlar şimdi annem sosu üzerine gezdirecek. Burada arkadaşlar bu bardağı anneme, annem yeni aldı.
Dolaptan sütü çıkartır mısın?
Tamam. E, üç, üç bir yağlı falan aldım. Yağsı az. Evet arkadaşlar şimdi annem döküyor. Biz sütü getirdik.
Tadını merak ediyor musun?
Evet. Arkadaşlarım sormuştu ne, ne yapıyorsunuz, ne video çekiyorsunuz diye, sürpriz olsun diye söylemedik.
Şöyle tane de girsin içine bence.
Hayır ya, tane girmesin.
Şimdi sütü dökebilirsin üstüne.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur dediğinde duracağım anne.
Devam et. Devam et. Tamam.
Yeter. Şimdi kremayı biraz koyacağız.
Şöyle. Görüntüsü çok muhteşem oldu.
Evet. Şimdi biraz kremayı koyacağız.
Krem şanti. Bunun adı krem şanti. Böyle.
Anne biraz da üstünde bırak kalırız değil mi? Üstüne kaldır. Değil mi? Hemen, hemen ben koyayım. Ben
Bunu ben koymak istiyorum Zeynep.
koyayım. Ama bu farklı oldu. Şekilde. Biraz.
<laughs> Nasıl koyacağız? Evet arkadaşlar. Şimdi so, e, çilek püremizi üstüne döküyoruz birazcık süs olsun diye. Kenarlarına çileklerimizi koyacağız. Koyuyorum arkadaşlar.
Sen süslemeye bayılırsın zaten.
Oy, oy, nasıl koyuluyor kız bu? Açılmıyor anne.
Açık açık korkma. Çok süper oldu. Tamam.
Yeter yeter.
Tamam. Diğerini de kızım. Heh. Dur. Ha, şu açık.
Şunu da şöyle koyayım. Şöyle aldı.
Sade olacak.
Arkadaşlar şimdi e, iki tanesini sütlü yapacağız. E, savurda, ay savur diyorum, <laughs> iftarda.
İftarda tuzları koyacağız.
Evet, buzlarımızı koyacağız. Şimdi sade yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi sütümüzü yerleştiriyoruz. Diğerini de ben dökebilir miyim anne ya? Şöyle.
Dökebilirsin kızım. Böyle kalsın.
Oldu.
Sonra buz koyacağız ya.
Arkadaşlar siz çikolatalı yapmak isterseniz böyle çikolata sosu alıp böyle kenarlarına süslemek için koyabilirsiniz. Tabii buz, tabii plastik bardak kullanıp buzluğa atabilirsiniz.
Yukarıdan tut. Yukarıya koy. Şelale yap. Süper.
Oldu.
Az bir şey daha dök.
Oldu.
Bakayım anneciğim kaldı mı?
Kaldı kaldı.
Hı, tamam, çok güzel.
Bizi koyuyoruz. Şöyle. Şunu biraz karıştıracağım.
Tamam, yeterli.
Yeterli. Böyle koyuyoruz.
İftarda içine buzumuzu atarız.
Evet. Pembesi. <laughs> Benimki. Şu benim olsun. Şu benim olsun.
Hangisi senin olsun? Tamam. O kadar uğraştın, senin olsun.
Oy.
Kenarına kenarına batır.
Anne batıyor vallahi batıyor. Arkadaşlar şimdi e, benimkini <laughs> hallettik sonunda. E, şimdi şöyle açalım. Şöyle dökelim. Şimdi şunu koyuyoruz. Böyle dibine.
Bu şekilde. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, lattelerimiz hazır, çilekli lattelerimiz. Bu bir, bir videomuzun sonuna geldik.
Çilekli sütlü latte.
Evet, milkle yani sütle çilekli latte yaptık. E, tabii annemin yardımıyla. Bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirim zilinden tüm açmayı ve beni paylaşmayı lütfen unutmayın. Yüzünüzden gülecek, kalbinizden sevgi eksik olmasın. Hoşçakalın.